Nereye gidiyorsun?
Seninle ilgisi yok gerçekten.
Benden kaçar gibi gidiyorsun ama.
Yok, hayır.
Kızım niye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun? Ayrılık şarkılarını tekrardan çalmaya mı? Yaz bitimiydi. Ne ara kışa döndüm ben? Mum gibi yanıyordum sana. Sen de bana. Ne ara söndün sen? Nereye gidiyorsun? Zoruma gidiyorsun. Bir ses ver. Sen artık öldün de. Gülmek haram sana artık. Yangınımdın ama şimdi külsün de. Ilık baharlara kışsın. Hasatıma fırtınasın. Ayrılığa aşinasın. Sen aşktan ne anlarsın de. De, söyle işte. Duymak istemediklerimi bir bir söyle. Bülbüller mi güle köle? Durmuş zaman günden güne. Yaşamıyorum ama ölmedim de. Bir satır borcum var sana. Bin kelimeden oluşan. Söylesene, nereye gidiyorsun? Geceyi omuzuma yaslayıp yas tutacaktık daha. Yıkılmış evlerin enkazlarını saracaktık. Söylesene, nereye gidiyorsun? Hep, hep aklıma geliyorsun.